Alo kanka, nasılsın? Ne haber? İyi ben de kanka, ne yapayım ya? İşte balkonda kahve içiyordum. Ondan sonra işte bir seni arayayım dedim işte ne yapıyorsun, nasılsın falan diye. İşte aynen. Ya biz de ne yapalım işte YouTube falan uğraşıyorum işte. <laughs> Aynen, her zaman bildiğim videolar falan çekiyorum işte. Evet. Ya kanka daha 5000 abone olamadım bile ya. Aynen, sen arkadaşlarına falan benim kanalı iletsene. Oğlum niye iletmiyorsun ya? Bak ben sana ceza vereceğim bak ha. Bir türlü seninle anlaşamıyoruz bu konuda. Aynen. İşte şimdi de ben de ne videosu çeksem diye düşünüyordum. Anılarımızı ve maceralarımızı mı anlatayım? Oğlum biz seninle bir sürü maceraya katıldık lan. Hangisini anlatayım? Yıldız Dağları'nda bir gece. Oha kanka, o video çok güzeldi ya. O gün ne güzel şeyler yaptık değil mi? Hatırlıyor musun? Çok soğuktu o gece. Evet, aslında iyi fikir ha bu. Mantıklı. Evet. O zaman kanka bu güzel fikirmiş. Ben o zaman hemen video çekip geliyorum, tamam mı? Sen hatta kal, hemen geliyorum. Bekle beni. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Hüseyin Emre. Arkadaşlar beni bilmeyenler var. Yeni abone olanlar var. Son bir hafta içerisinde 524 tane abone kazanarak ilk defa bir haftada 500 üzerine abone artışım gerçekleşti. Bunun için sizlere çok teşekkür ederim. İnşallah 5000 abone olacağım yakında. Şu an 4700'lerdeyim. Belki 4800 abone olacağım. Bu videoyu paylaştığımda belki daha fazla olabilir. Beni bilmeyen arkadaşlar için ben Instagram'da Türkiye'de böyle keşfedilmemiş yerlere giderek farklı, değişik ve güzel manzaralı yerlerden video veya fotoğraf paylaşarak sizlere çok güzel videocuklar veya fotoğrafçıklar yapıştırarak çok güzel anılarımı paylaşıyorum. Bugün ne yapacağız? Hemen bugünün konseptine geçelim. Aslında bugünün konseptini sizlere daha önce paylaşmıştım. Yaklaşık olarak bir yıl önce Mahya Dağı zirvesine diye bir tane video paylaşmıştım. Trekking yapmıştık. Yusuf arkadaşımla birlikte o dağda bir gece geçirmiştik. Bunun daha ayrıntılı ve daha versiyonlu bir şekilde size güzel bir şekilde anımı ve maceramı yansıtacağım. Şimdi hiç bekletmeden videoya geçelim. Şöyle söyleyeyim. Bu seriyi 2 ayda ya da 3 ayda bir falan paylaşacağım. Çünkü bir insan bir anısını, bir macerasını anlatırken karşıdaki insanlar onu çok dikkatli bir şekilde dinlediğini ve saygı duyarak böyle çok meraklı bir şekilde dinlediğini ben öyle düşünüyorum.
O yüzden ben de sizlere öyle bir anı anlatacağım ki gerçekten de bu hayatımda yaşadığım en güzel deneyimlerden bir tanesiydi. Bence bir gün siz de denemelisiniz ama denerken de çok dikkatli olmalısınız. Çünkü bu anlatacağım anı o kadar değerli, o kadar yani benim için değerli, o kadar güzel bir anı ki resmen aksiyon, macera, gerilim, korku hepsi bunun içerisinde. Şimdi hiç uzatmadan anıya başlıyorum. Yusuf arkadaşımla birlikte yıl 2020. Ocak ayındayız. Kış olduğunu biliyorduk. Yani her yere kar yağdığını. O zaman Edirne'deyim. Ama Edirne'den yola çıkmadan önce bizim gideceğimiz yer, yani kampa gideceğimiz yeri internet üzerinden araştırma yaptık. Acaba gideceğimiz yerde neler var? İşte güzel dağlar var mı? Güzel ormanlar var mı? Ya da gideceğimiz yer hakkında böyle tarihi bir yer var mı diye merak ediyordum. İnternetten baktığımda her zaman kış aylarında olduğumuzdan dolayı, biz de tabii Ocak ayında oraya gideceğimizden dolayı oranın soğuk olduğunu biliyorduk. Hatta belki vahşi hayvanlar bile karşımıza çıkacaktı. Bakalım bizi neler bekleyecekti. Biz Yusuf'la birlikte araştırdık. İnternet üzerinden Yıldız Dağları, diğer adıyla Istranca Dağları, Istranca Ormanları, Karaçam Ormanları olarak geçiyor. Biz de bunu araştırdık, baktık, yola çıktık. Daha sonrasında biz oraya gitmek için Kırklareli'ye gitmemiz gerekiyordu. Kırklareli'ye geçtikten sonra bir otobüsle, şu an zaten videoda da görüyorsunuz, etraf tamamen yani o Demirköy, Mahya Dağı, Yıldız Dağları'nı göre göre o gideceğimiz yere kadar, kamp alanına kadar gidiyorduk. Sadece Yusuf ve ben, iki kişiyiz. Yanımızda hiç kimse yok. Belki de hayatımızın en güzel anılarından bir tanesi olacaktı. O gece eksi 8 derece, eksi 9 derece olacağını dahi biliyoruz. Peki o gün neler yaptık? O gece neler oldu? Hemen devam edelim. Şu an size bir tane video izletiyorum. Bu video eksi 7, eksi 8 derece olduğu ve o gün uyandığımız gecenin sabahı. Daha sabah olmamıştı. Güneş yeni yeni doğuyordu.
Herkese merhabalar. İşte dün geldiğimiz rota burası. Burası Sarpdere olarak geçiyor. Dün gece -7 dereceyi gördüğümüz ve kaldığımız yer burası. Hatta şurada yani her yer buz tuttuğunu dahi gördük.
O gün uyandıktan sonra acaba Yıldız Dağları'nın en zirvesi olan Mahya Dağı'nı görmek istiyorduk. Çünkü Mahya Dağı'nın en büyük özelliklerinden bir tanesi, Mahya Dağı'nın zirvesine çıkıldığı zaman Bulgaristan'ın bazı şehirleri, işte Slavyangrad gibi bazı köyleri gözüktüğü söyleniyordu. Biz de acaba gerçekten bu videonun da sonunda göreceksiniz. Acaba çıktık mı Mahya Dağı'na yoksa çıkamadık mı göreceksiniz. Arkadaşlar bu arada hemen şelaleye gitmeden önce bu videoyu beğenip bize abone olarak destek olabilirsiniz. Devam edelim.
Arkadaşlar biz yola başlamıştık. Yola başlamadan önce Yusuf'la birlikte kararlaştırmıştık. Çünkü orada internet çekmiyordu. Tek yapabileceğimiz şey fotoğraf veya video çekmekti. Sabahın daha 6.30-7'siydi. Güneş yeni doğmuştu ve biz kalkıp toparlanıp hemen dağın zirvesine doğru yol almıştık. Oraya giderken yaklaşık olarak 300-400 metre sonra bir şelaleyle karşılaştık. Şu an videoda da zaten şelaleyi görüyorsunuz. Şelaleden buranın köylüleri, orman köyleri falan varmış. Yani biz hiç görmedik, köy falan görmedik. Belki de zirvesine çıktığımız zaman bu köylerden bir tanesine rastlayabilecektik. Çünkü köyün zirvesinde NATO tarafından yapılmış bir askeri alan ve zirvenin etrafında toplam 11 tane köy olduğu söyleniyor. Bu arada arkadaşlar bu şelalelerin hepsi yani yaklaşık olarak 2-3 kilometrede bir böyle dereler varmış. Şu an bu gördüğünüz videodaki derenin ismi de Sarpdere olarak geçiyor. Sarpdere, Balaban Deresi, Torkuru Deresi gibi yaklaşık olarak yani yüzlerce bir dere varmış. Ve her yerde farklı doğal kaynak suları var. Farklı işte görülen yerlerden bir tanesiymiş. Hemen devam edelim. Şelaleleri ve patikaları geçtikten sonra dümdüz bir yola katıldık. Çünkü o yolun navigasyondan bakamıyorduk, internetimiz çekmiyordu. Biz de ne yapıyorduk? Yani önceden baktığımız ve ezber bir navigasyon hazırladığımız haritayla devam ediyorduk ormanda. Belki de kaybolmuştuk, tam olarak bilmiyorduk. Belki de o geceyi orada geçirecektik. Tam olarak hiçbir şey, yani hiçbir bilgimiz yoktu. Ama biz hazırlıklıydık. Kamp çadırımız vardı. Eşyalarımız, yiyeceğimiz, suyumuz, resmen hayatta kalma mücadelesi verecektik belki de. Patikalardan çıkarken Mahya Dağı, Istranca ormanlarına doğru o değişik manzaraları göre göre fotoğraflar ve videolar çeke çeke, şu anda da görüyorsunuz videoları, bunları çeke çeke ilerlemeye devam
Evet, şimdi gördüğünüz gibi Sarpdere'den ayrıldık. Ve topraklı yoldan hala devam ediyoruz. Bu taraflar güneşli. İyi ki de bu taraflar sıcak. Ve dağa şu an bir 100-150 metre falan geldik. Mahya Dağı'na doğru yol aldık. Evet, şöyle göstereyim. Topraklı yoldan, bu patikadan gidiyoruz. Yanımızda böyle bir nehir var. Sarpdere zaten belli bir süreye kadar bizle birlikte olacak. Bakalım.
ettik. Bu arada şu bilgiyi de söyleyeyim. Yıldız Dağları'nın en büyük özelliklerinden bir tanesi kuru yapraklı ağaçlardan dökülen yaprakların altında olan bataklıklardı. Çünkü bataklıklar her yürüdüğünde 3-4-5 adımda ya birlikte böyle 100 metrede 50 metrede bir değişik bataklıklar vardı. Ama bataklıkların üstü yaprak olduğundan dolayı biz de tam olarak bilemiyorduk. İşte o anda Yusuf'un ayakları, ayakkabısı bataklığa batınca biz biraz yavaşlamaya karar verdik.
Evet arkadaşlar, şu an Mahya Dağı'na doğru 150-200 metrelik bir mesafe trekking'e başladık. Gördüğünüz gibi gerçekten de zorlu mücadele oldu. Yusuf'un ayağı maalesef ki şu yapraklar altında su olduğundan dolayı Yusuf'un ayağını kaybettik. <laughs> Yani ayakkabısını. Bu yüzden çok kötü oldu. Şu an hadi bak.
O yokuşları geçe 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 biz Mahya Dağı'na doğru ilerledik. Ama Mahya Dağı'na ilerlerken yanlışlıkla biz yanlış hesaplamalar yüzünden Mahya Dağı'nın zirvesinin tam tersi yönüne karşı zirveye doğru ilerlemiştik. Bu da bizim için resmen büyük bir kayıptı.
Şu an Mahya Dağı'nın zirvesine doğru yol aldık derken karşı zirvesine geçtik. Yaklaşık olarak şu an 600 metre falan rakım yürüdük. Ağaç şekilleri falan zaten gördüğünüz gibi aynı. Gerçekten de çok yorulduk. Ekipmansız falan.
Güzel bir anı oldu. Mahya Dağı yani çıkacağımızı zannediyorduk. Belki de oradan Bulgaristan köylerini görmeyi ve çok iyi manzaralar, çok iyi videolar hazırlamayı düşünürken maalesef ki Mahya Dağı'nın zirvesindeki karşı zirveye çıktığımızı fark ettik. O zirveye ulaştığımızda maalesef ki Yusuf'la hem güle oynaya resmen orada öyle bir vakitler geçirdik ki bir gece orada kamp yaparak bir gün sonrasında ise Demirköy ve İğneada macerasına katılmaya başlamıştık. Bu arada arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Geri nasıl döndük onu söyleyeyim. Çünkü bir gece orada kaldık ve o kadar soğuktu. -7, -8 derece soğuktu ki Ocak ayıydı. Rakım olarak 1031 metre rakım yükseklikteydik. Belki de daha yüksek ve kış yoktu ama yani kar yoktu ama her yer çamur ve bataklıklar içerisindeydi. O gece yağmur yağmıştı ve her yerde gece boyunca sis vardı. Biz sabah uyanana kadar her yerde sis yani geçmesini bekledik. Uyandıktan sonra sis geçince güneşin doğmasıyla birlikte otostop çektik. Ve otostop çektiğimiz traktörün arkasında giderek tekrardan Edirne'ye varmıştık. Çok eğlenceli bir video anıydı. Gerçekten de güzeldi. Umarım bu anıyı sizler olarak paylaşmıştırım. Teşekkür ederim bu videoyu dinlediğiniz için. Bu tarz videolar gelecek çok yakında. Belki de İğneada maceramı da sizlere anlatırım. Böyle 2-3 ayda bir böyle anı videolarını sizlere paylaşarak çok farklı hislerimi size geçirmek istiyorum. İnşallah bu videoyu beğenip bana abone olabilirsiniz. Sizlerin desteği bizim gerçekten de emeğimiz olacaktır. Gmail'den, Instagram veya iletişim kurarak abi şuraya gidebilirsin, burada farklı anıların da olabilir, farklı videolar çekebilirsin ya da gerçekten de benimle birlikte vlog veya video veya herhangi bir içerik olsun paylaşmak isterseniz birlikte iletişim kurarak videolar üretebiliriz. Hoşçakalın arkadaşlar.